Merhaba arkadaşlar, TYT soru çözümleriyle videomuza devam ediyoruz. Bugün 4. gün ikinci testin çözümünü yapacağız. Bitkiler aleminde yer alan bir canlıda aşağıdaki özelliklerden hangisinin görülmesi beklenmez demiş sorumuzda. Tohum oluşturma bitkilerde görülebilen bir özellik. Saprofit beslenme mantar ve bakterilerde görülen bir özelliktir arkadaşlar. Bitkilerde görülmez. Diğerlerine de baktığımızda iletim demeti taşıyabilirler, eşey sürüyebilirler, parazit beslenebilirler ama bitkiler saprofit beslenmezler. Mantarlar aleminde görülen özelliklerden hangileri bitkiler alemindeki canlılarda da görülebilir demiş. Sporlu üreme hem mantarlarda hem de bitkilerde görülebilir. Parazit beslenme aynı şekilde bitkilerde de görülebilen özelliktir. Hücre duvarı taşıma, bu da arkadaşlar görülebilir. Mantarlarda kitin yapılı, bitkilerde selüloz yapılı hücre duvarı bulunduğu için doğru yanıtımız E şıkkı olacak. Mantarlar aleminde yer alan bir canlı aşağıdaki alemlerden hangisindeki bir canlıya daha yakın akrabadır demiş. Mantarların özelliğine baktığımızda ökaryotik canlılar ve fotosentez yapamıyorlar. Yani heterotrof beslenen canlılardır. Baktığımızda özellik olarak arke ve bakterilere, bunlar prokaryotik yapılı olduğu için direkt eliyorum. Protistler bir hücreliler, hayvanlar genellikle baktığımızda ökaryotların bir hücreli canlı grubu. Mantarlarda çok hücreli olan olduğu için bunu da eliyorum. Bitkiler zaten mantarlar fotosentez yapamadığı için bitkilerden çok bariz bir şekilde ayrılıyorlar. En yakın hayvanlara benzer diyoruz. Aşağıdaki özelliklerden hangisi bitkiler alemindeki her canlı için geçerlidir demiş ama tam parazit bitkiler hariç. İletim demetine sahip olma, bazı bitkilerde iletim demeti bulunmayabiliyordu. Damarlı ve damarsız olmak üzere ayırıyorduk bu yüzden. Klorofil pigmenti taşıma dediğimizde bütün bitkiler klorofil pigmenti taşırlar ve fotosentez yapabilirler. Ama azot mineralini böceklerle yakalayarak alma sadece böcekçil bitkilerde var. Tohum oluşturma ve çiçeğe sahip olma sadece tohumlu bitkilerde olduğu için doğru yanıtımız B. Bitkiler aleminde yer alan canlılarda üreme şekillerinden hangileri görülebilir diyor. Tohumlu üreme görülebilir arkadaşlar. Vejetatif üreme gene eşeysiz üreme görülebilir. Sporlu üreme de görülebilir. Çünkü tohumsuz bitkilerde sporlu üreme de olabiliyor. Eğrelti otlarını örnek olarak verebiliriz. Yani doğru yanıtımız E olacak.
Bitkiler aleminde yer alan canlıların hücresinde aşağıdaki organellerden hangileri bulunmaz diyor. Ribozom organeli vardır, Golgi vardır, kloroplast ve mitokondri vardır ama kontraktil koful bitkilerde bulunmaz. Kontraktil koful tatlı sularda yaşayan bir hücrelilerde içeri giren fazla suyun dışarı atılmasını sağlayan bir yapıdır arkadaşlar. Bitkilerde bulunmaz. Yani doğru yanıtımız C olacak. Bitkiler alemi içerisinde tek hücreli ökaryot, çok hücreli ökaryot, tek hücreli prokaryot hücre çapı ve sayısına sahip organizmalardan hangileri bulunur diyor. Bitkiler ökaryotik canlılardır. Prokaryot olduğu için bunu direkt eliyoruz. Ve bitkiler arkadaşlar tek hücreli değil, çok hücreli ökaryot canlılardır. Tek hücreli de olamazlar. Dolayısıyla B şıkkı doğru yanıtımız olur. Bitkiler aleminde yer alan bir canlı yukarıdaki grafiklerden hangisindeki maddenin artışını gerçekleştiremez diyor. Baktığımızda birincide oksijen artışı var. Fotosentezde oksijen sayısını arttırabilir. Ribozomları sayesinde protein sentezleyebilir. Bakın protein sayısında artış var. Vitamin gene fotosentez olayıyla vitamin de sentezleyebilir. Nişasta, depo nişasta biliyorsunuz bitkilerde depo polisakkariti nişastadır. Nişasta sayısını artırabilir. Glikojen bitkilerde arkadaşlar glikojen bulunmuyor. Glikojen bakteri, hayvan ve mantarlardaki karbohidratların depo şekli. Dolayısıyla E şıkkı yani 5 bulunamaz diyoruz. Aşağıdaki canlılardan hangisi bitkiler alemi içerisinde incelenemez demiş. Köknar, sünger, eğrelti otu, çam, karayosunu var. Burada baktığımızda arkadaşlar sünger omurgasız bir hayvan türüdür. Dolayısıyla sünger olamaz ama diğerlerinin hepsi bitki türüdür. Protista, mantar ve bitkiler için aşağıdakilerden hangisi her canlı için ortaktır demiş. Hangisi? Tek hücreli olma arkadaşlar protista ve mantarlarda olabiliyordu, bitkilerde olamıyordu, ortak değil. Çok hücreli olma gene protistler tek hücreli olduğu için bu da ortak olamaz. Ökaryot olma, evet hepsi ökaryottur. Dolayısıyla hepsinde ortak bir özellik bu. Fotosentez yapmada gene mantarlar yapamıyor, protistlerden bazıları ve bitkiler yapabiliyor. Hücre duvarına sahip olmada gene hücre duvarına sahip olmayan protistler olduğu için ortak değil. Doğru yanıtımız C şıkkı. Kemoatotrof bir canlı alemlerinden hangilerine ait olabilir diyor. Kemosentetik canlılar arkadaşlar inorganik maddeleri oksitleyerek organik madde sentezi yapan canlılardır ve prokaryotik canlılardır. Dolayısıyla bakteriler olabilir, mantarlar ve protist de zaten ökaryot olduğu için olamaz. Doğru yanıtımız B şıkkı.
Bitkilerin sahip olduğu yukarıdaki özelliklerden hangilerine mantarlar da sahiptir demiş. Baktığımızda burada arkadaşlar iletim demetine sahip olma var, eşeyli üreme var, ışık enerjisini kullanma var. İletim demetleri mantarlarda yok. Mantarlarda hif adını verdiğimiz yapılar vardı. Bu yapılar miselyum dediğimiz yapılara dönüşüyorlardı ve topraktan çeşitli minerallerin ve suyun alınmasına yardımcı oluyordu. Yani iletim demeti yoktur. Aynı zamanda ışık enerjisini kullanamazlar, kloroplast organelleri yoktur ama eşeyli üreyebilirler. Yani doğru yanıtımız A şıkkı olur arkadaşlar. 12. sorumuzla beraber TYT deneme testimiz burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.